Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Redball oynayacağız. Şu anda daha yeni yükledim. Bir şey oluyor arkadaşlar. Her şey yapıyor. Şunu 8 yapalım. Çünkü ben 8 yaşındayım. Ve başlatıyoruz. Ve başladı. Hadi bakalım, başladık şu an. Şimdi başladık. Hoba. Boing. Hoba. Atlayalım. Hoba. Boing. Lamborghini. Arkadaşlar Lamborghini, gerçekten Lamborghini gören arkadaşlar olursa yorumlara yazın. Yusuf Ahmet kanalına abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Ben de şu kutuda çıktı aslında. Ve arkadaşlar diğer bölümdeyiz ve zıpladım. Okey. Tamam. Hadi bakalım. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü az önce ne oldu? Ve boing. Oha. Ne yapıyorum ben ya? Boyunu da çok denemiştim herhalde. Ve geçtik diğer bölüme. Aa, yıldız kaldı arkadaşlar. Aldım onu da. Ve ana bu çabuk öldür ya. Bakın öldü dediğim gibi. Buraya kadar gelecek mi? Evet geldi. Ama yukarı çıkamadı. Ve çıktık. O üstüne kadar geldi. Ve arkadaşlar çektik yukarıya. Hoba. Ana. Ve duvara iki kez zıplat dedik. Ve zıpladım. Çıktım bile. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk diğer bölümde tamamlandı. Şunu itelim. Hopa. Şimdi şuradan çıkalım. Arkadaşlar abone olmadınız mı? Abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar videomu beğenmediyseniz videoları da beğenin lütfen.
Ve arkadaşlar attım. Oo, çok güzel oynuyorum bu arada. Oo. Aa, reklam var. Ve diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Oha, içinden nasıl geçiyor ya? Dur şu elemanı suya atalım. Ben suya attık. Şimdi sıra bende. Oha. Az daha suya değiyordum lan. Bu ne gitmiyor? Abi bozdum bunu. Aa, çalıştı. Hopa. Bunu tekrar bozdum. Çünkü oradan atlayacaktım. Gel abi. Abi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hopa. Gel gel. Hop. Boing. Gel abi gel. Oo güzel. Hızlı aşağı iniyormuş lan. Öleceğim. Hop. Boing. Bu boing. Hoppa. Boing. Hoppa. Aa, düşecektim az daha. Hoppa. Arkadaşlar güzel oynuyorsun, yorumlara yazabilirsiniz. Hangi video, hangi oyuna çekeyim, onları da söyleyiniz lütfen. Ama Hello Neighbor diyenler olmuyor çünkü bu Casper, bu tablet çünkü iPad olsaydı olurdu yani. Hop. Delirdi. Ana vurdu. Hadi hadi. Arkadaşlar çok zor oluyor bu maç. Ölürsem öleyim be, ben tekrar fullenirim. Aa vurdu. Bak bak bak. Aa neyse ne. Arkadaşlar bunun hilesi zaten biliniyor. 11.55 miydi? Ben bakacağım yani. Hoba. Zıpladım. Ve pet shot yapamadım. Ve pet shot. Tamamdır. Güzel. Gidip. Aa. Ve diğer oyunumuz da başladı. Hoba. Arkadaşlar reklam geldiğinde hep ben kapatıyorum, duraklatıyorum videoları çünkü daha net gibi daha net olmuyor. Oha. Nasıl oldu? Oha, o nasıl düşmek lan? Abi ben bu bölümü geçerim abi. Hatta sen burada kal ya.
Arkadaşlar onu orada bıraktım çünkü böyle yapmışlar oyunu. Yani oyunun yapımcısı ne kimmiş, kim olduysa olsun da çok güzelmiş yani, ellerine sağlık bu oyun. Redball daha iyi, yeni oyunlar yapsınlar. Bunu yorumlar yazabilirsiniz nasıl oynuyoruz diye. Baba boing. Şimdi şuraya zıplayalım. Bu hangi bölüm ya? Kaydıraklı bölüm mü arkadaşlar? O yorumları yazabilir misiniz? Ben çünkü hiç bölümlere bakmıyorum. Level kaç? Oha, biraz çok zıpladım. Dur bir ya. Hoppa. Aa, dur ya. Dur. Bir. Dur. Bir şey deneyeceğim. Hopa. Bir. İki. Üç. Aa, yıldızı alıp gideceğim sanmıştım ama öyle değil. Hop. Hoş. Hoş. Koş. Koştum arkadaşlar ve bu bir. Ana. Ne dedim? Hop. Hoba. One. Oha, ben havalarda kaldığım için öldüm. Hoba, bu bir. Ve bu iki. Uuu, suya değmedim. Arkadaşlar bu zor düştük. Bu son. Bu son. Yani. Hayır. O yıldız orada kaldı. Eyvah. Neyse ne. Ben arkadaşlar böyle yap. Bunları istemiyorum. Ben şimdi şöyle yapacağım. Ayarlar nerede? Ayarlar burada. Tarih ve saat diyorum. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Bunu kapatacağız ya. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Dur şöyle yazalım bir de. Bu böyle mi yazacaktık ya? Saat dilimini seç. Bu da aynı. Saat ayarla. Ha. Ama bu kapalı. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Daha fazla bilgi.
Hepsini kapat. Family link ne ya? Şunu da kapat. Dur bari açık kalsın ya. Dur bakalım. Bakalım şimdi. Ana yuh artık. Arkadaşlar ben ne yapacağımı şaşırdım şu an. Arkadaşlar sizinle paylaşmak istiyorum bunu ama deli tabletim bana yapmam istemiyor. Dur ya. Buradan mı bir şey açık acaba? Google hizmetlerini. Ay. Yanlış yere girdim be. Arkadaşlar olmuyor. Maalesef bir daha bunu bir daha gidelim. Dur bakalım, YouTube'a bakalım o nerede bir nasıl yapılıyor bir. Arkadaşlar normalde ben de o çalışıyordu ya. Red Ball. Oha arkadaşlar bu adam yapmış ismi. Arda'ymış ismi. Arkadaşlar canımın bittiği yere göstereceğim. Oha burası bitiş yeriymiş. Çok da değil yani. Çok da. Neyse. Şöyle yazacaktık.
Şuydu. Şuydu galiba. Yok, burada değil. Şuydu. Arkadaşlar, ben ayarlardan bulamadım bu ayarı. Saati ayarla. Burada. Böyle oldu şimdi. Saatler ama ben bunu bulamadım. İşte tarih ve saat. Saat otomatik şey. Bu ne? Dur bir de buna girelim ya. Saati ayarlayamıyoruz. Ama buna girelim bir bakalım. Evet, saat nasıl değiştireceğiz? Burada gözüküyor. Burada yok. Kesin buradaydı ama. Ama buralarda vardı. Allah Allah. Neden olmuyor acaba? Bu niye var? Sorunlarınız olursa BT yöneticisi iletişimde geçin. Bende BT MT yok ki. Oh. Şunu yap. Şunu yap. Oldu mu ya? Yeter. Arkadaşlar bir şey önüme geldi. O kaçtı da ona baktım. Ya nerede bu? Allah aşkına bu tablet beni delirtiyor arkadaşlar.
Allah Allah. Yani başka bir tablette olabiliyor, olabilir yani. Ben bunu yapamadım. Arkadaşlar şu anda ben ne yapacağımı unutuyorum. Dur bir saat. Saate dokundum. Saate dokundum, bu açıldı. Ha, ben şeye bastım, şunu bastım ya. Abi bir şey olmuyor mu? O saate dokunduğunda. Allah Allah. Oh. Arkadaşlar ben bunu hiçbir şey anlamadım. Dur. Aha. Aha. Allah. Bu ne? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben hile yapamadım ama yani yapacağım inşallah ama olmuyor benim tabletime. Bu videoyu beğenebilirsiniz yani. Bay bay.